Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin altmış beşinci bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. T P S açısı eşittir S P R açısı, E D eşittir dokuz santimetre, D B eşittir beş kök iki santimetre, A B eşittir sekiz santimetre. Dikdörtgensel bölge oluşturan farklı renklerde eş ebatlardaki kartonların köşeleri P noktasında çakışmaktadır. Buna göre D T uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi dikdörtgenlerin birbirine eş olduğunu söylüyor ve P noktası ortakmış, yani ortak köşede çakışmış. Dolayısıyla ben burada P C kenarını çizersem bu P D noktasından geçmek zorunda. Bakın bu P D C doğrusal oluyor. Şurası gördüğünüz gibi dikdörtgenin uzun kenarı. Aynı şekilde yeşille gösterilen bu dikdörtgeni tamamlarsam gördüğünüz gibi buradaki A, B ve P noktaları doğrusal olmuş oluyor. Burası da dikdörtgenin uzun kenarı olmuş oluyor. Daha sonra burada bir açıortay var. Ben bunu harflendireceğim. Örneğin şuradaki açıya alfa dersem burası alfa oluyor. Şuradaki aradaki açıya da ben örneğin beta dersem gördüğünüz gibi iki alfa ile beta'nın toplamı burada. E, dikdörtgenin köşesinden dolayı doksan derece oldu. E, daha sonra burası da bu dikdörtgenin köşesi olduğu için yine iki alfa artı beta olması lazım. E, buraya tamamlarsak gördüğünüz gibi buraya alfa kalıyor. Buranın tamamı iki alfa artı beta olması için. Aynı şekilde burası da dikdörtgenin köşesi iki alfa artı beta olması için gördüğünüz gibi şu açıya da yine alfa kalmış oluyor. E burada da gördüğünüz gibi P'de bir açıortay olmuş oldu. Şimdi bize sorulan e, kenara ben x dersem, yani bize sorulan kenar gördüğünüz gibi D T kenarı, oraya x diyelim. Şu uzunluğa x diyorum. E gördüğünüz gibi bu dikdörtgenin uzun kenarı x artı dokuz oldu. O zaman dikdörtgenin bu uzun kenarı da x artı dokuz olması için gördüğünüz gibi buradaki B P uzunluğu toplamda şu uzunluğumuz x artı bir olması gerekiyor. Şimdi buradan sonra e, bu açıortay bilgisini bir şekilde kullanmak istiyorum. Bunu yapmak için de şöyle yapacağım. Şimdi açıortay varsa eğer ben burada B noktasının buradaki e, A, e, P D doğrusuna göre simetriğini alırsam gördüğünüz gibi, yani buradan bir tane dik indiriyorum. B noktası gördüğünüz gibi yaklaşık olarak şuraya gelmiş olsun. Bu geldiği noktaya da örneğin B üssü noktası diyelim. E, gördüğünüz gibi burası zaten dik gelmek zorunda. Yani beş kök ikiyi de gördüğünüz gibi şuraya zaten almış oluyoruz. E, daha sonra burayı üçgeni ikizkenar yaptığımıza göre, yani B P B üssü üçgeni ikizkenar yaptık. Gördüğünüz gibi şuradaki B üssü P uzunluğu şuradaki B P uzunluğuyla aynı oluyor. Oradaki uzunluk da x artı bir olduğu için burası da x artı bir oluyor. Dikdörtgenin uzun kenarı burada x artı dokuz olduğu için burası x, x artı dokuz olması için gördüğünüz gibi şu kısma da sekiz kalmış oluyor. Aynı şekilde buradaki uzunlukla da buradaki uzunluk eşit olması lazım. Aynı nedenden dolayı burası da zaten ikizkenar oluyor. Zaten gördüğünüz gibi şu parçalar da birbirine eşit olur. O zaman B D uzunluğu burada gördüğünüz gibi beş kök iki ise buradaki B, B üssü D uzunluğu da beş kök iki olmuş oluyor. Şimdi o parça öyle kalsın. Orayı yazmadan önce şu işlemi de yapacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada ben bir tane B üssü noktasından buraya bir tane dik indirirsem, gördüğünüz gibi bu dik indirdim buraya. Bu dikmenin ayağına da örneğin H dersem şu şekil bir dikdörtgen olduğuna göre E, buradaki uzunluk sekiz ise şuradaki uzunluk da sekiz oluyor. Burası da gördüğünüz gibi bir oluyor zaten. Şu uzunluğun beş kök iki olduğunu söyledik. Orayı karışmasın diye yazmadım. E, dolayısıyla e, şuradaki dik üçgende ben Pisagor yaparsam, yani şurası beş kök iki olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, birin karesi yazıyorum orada, taralı üçgende Pisagor yapıyoruz. birin karesi artı H B üssü uzunluğunun karesi eşittir hipotenüs. Hipotenüs de D B üssü yani beş kök ikinin karesi gelmiş oluyor. İfadeyi açarsanız beş kök ikinin karesi elli. E buradan ne geliyor? bir artı e, H B üssünün karesi eşittir elli gelmiş oluyor. elliyi diğer tarafa atıp karekökünü alırsam H B üssü uzunluğu yani dikdörtgenin kısa kenarı aslında yedi geliyor. Yani burası yedi, bu yedi zaten dikdörtgenlerin kısa kenarı olmuş oluyor. Aynı şekilde bakın burası da yine e, dikdörtgenin kısa kenarı olduğu için bakın burası da yedi. Aynı şekilde diğer dikdörtgenin de kısa kenarı yedi olmuş oluyor. Aynı şekilde burası yedi ise e, yine gördüğünüz gibi burası da yedi. Yine benzer şekilde burası da yedi. E, gördüğünüz gibi buradaki üçgenle buradaki üçgen aslında eş oldu. Hipotenüsler aynı, dik kenarlar da aynı olduğuna göre yine Pisagor yaparak da bunu görebiliriz. Burası da gördüğünüz gibi bir olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra e, şunu fark ediyoruz. Bakın buradaki üçgene odaklanırsanız, yani P B üssü D üçgenine, şu üçgene odaklanırsanız burada inilen dikme yedi. E, buradan ben bir tane dikme indirdiğimi düşünürsem şu şekilde. Bakın burası da zaten yedi oluyor. Şu yüksekliğimiz de yedi olduğu için. Aynı şekilde burası da bir oluyor. E, şurası x ise o zaman gördüğünüz gibi burası da x zaten gördüğünüz gibi. Dolayısıyla x artı bir oluyor. Zaten herhangi bir üçgende eğer e, aynı karşı köşelerden inilen dikler böyle birbirine eşitse bu üçgen ikizkenar olmuş olur. Dolayısıyla burası x artı bir ise şu parça da x artı bir olmalı. E, oranın x artı bir olması için şu kısma gördüğünüz gibi x kalmış oluyor. Şimdilik şu yedinin olduğu kısmı siliyorum daha rahat görmemiz için. E, gördüğünüz gibi şurası zaten yedi idi. Şu üçgene odaklanırsak zaten biz buradan x'i bulacağız. Soruda bize x'i soruyordu. E, zaten bir kenarı yedi olan özel üçgen düşünürseniz yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenin sağladığını zaten görüyorsunuz. Çünkü x yerine burada yirmi dört verdiğinizde gördüğünüz gibi hipotenüs x artı bir, burası da yirmi beş olduğu için sağlıyor. Sağlamasaydı burada Pisagor yapacaktık. Ama cevabımız x eşittir D T uzunluğu yirmi dört santimetre gelmiş oldu. Cevabımız da C seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.